Come and pop over and change the Sorry.
Burada sizlerle korkunç bir oyun oynayacağım.
Take care. Thanks.
Ve arkadaşlar şimdi bizim odamız daireye gideceğiz. Böyle ışıklar sönüp sönüp duruyor. Daire on numara. Ama arkadaşlar korkunç bir oyunu. Ben bunu daha önce aslında oynamıştım. Arkadaşlar zaten ikinci bölümde falanım. Ama arkadaşlar ee, şey nasıl kasıyor da. Bu bebek arkadaşlar çok korkunç bir bebek. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. Açacağız bebeği. Bebek bu şekilde arkadaşlar. Ve burada bir tavşan var ve böyle koşuyor kaçıyor. Çünkü bebek burada arkadaşlar. Ve bebek bizim üstümüze kapıyı kapatıyor. Çünkü bu lanetli bir bebek. Ve burada diyor tavşanı takip et. Biz hemen tavşanı gidiyoruz. Ve tavşan yemek için basıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Nereye gittiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Çünkü ben bu oyunu hiç, hiçbir zaman oynamadım. Şimdi arka, e, kardeşimin arkadaşı önermişti. Hiç korkunç değil demişti. Ama ben çok korkuyorum şu anda. Ama e, bu onlar da birinci sınıf olduğu için arkadaşlar okuma yazmayı da tam bilmiyor. O yüzden burada görevleri yapmadıkları için orada hiç korkunçlaşmamış. Şimdi gidelim. Ne oluyor? Para fışkırıyor. Tamam. Şimdi. Bitti, kaçtık. Tavşan. Tavşan yine tabii edeceğiz herhalde. Çıkmak için yok. Tamam. Bulalım. Tavşan. Hop. Hey, bize ver onu. Burası neresi burada? Numara üç yüz yirmi. Verir misin bana? Ver bana onu. Bebeği yakala. Yakalarız da çok kapatmak istiyorum çünkü nasıl korkuyorum. Tamam neyse. Bebeği yakaladık. Nereye gitti? Burada. Kapının kilidi. Bir dakika.
Ha, oranın kilidini tamam açmak için bebeği yakalamamız lazım. Bebeği yakalamamız yani çok değil. Şunu bir bir dakika. Bu sanki canımız değil demek. Yok. Tam da açtım. Yakalamayacağız. Şimdi açacağız. Çünkü bebeği ama görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kırmızı oldu çünkü orayı yakalamayacağız. Burada bir tane bu ne ya? Aa, bir dakika. Seni aramayacağım. Şurada ben bir tane daha bulmuştum. Bu piyano müziğiymiş. Arkadaşlar ben video için biraz kasıyorum. Bir dakika, iyice daireyi araştıracağız. Bir tane de buldum. Bu ne ben bilmiyorum. Neyse. Bunlar bir tane kaldı, onu da bilmiyorum nerede olduğunu. Ee, nerede olabilir? Şimdi araştıralım. Banyo. Banyonun şeyi nerede? Buraya. Basıyorsun, açmış. Burada ikinci kat yok herhalde. Ne? Bu ya? Baba kapıyı kapatır mısın? Ya baba ışığı niye kapattı?
Tamam aç. Burası açtım ya, orası da açık kalmasın.
Tamam. Neyse. Şey, neyse. Boş verin siz onu. Benim çok gıcık geliyor. Bir dakika. Ne bir dakika. Ses çıkıyor.
Tamam, buldum. Ne ki? Ha, burası tam karışık. Şuraya koy. Otur ve çal. Otur ve çalalım. Hadi bakalım. Piyano çalıyorum. Çok iyi bir müzik alanım var. Piyano. La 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 la. La la la. Çok güzel bir piyano çalıyor. Allah. Lan çarpıldı. <laughs> Ne oldu buna? Bize anahtara bak. Lan. Neyse. Çömeleyim. Çömelmemize gerek yok. Aa, bunu alayım. Açacağım. Bunları da kıracağız. Kır kır kır. Ee, neyse arkadaşlar, ben şuraları kırmam, bir tanesini kırar kırmaz çekiç kırıldı. Nasıl kırıldı ben de anlamadım. Sanırım beş alları da alacağız arkadaşlar. Bir dakika. Kırmak gerek. Kıralım. Kıramıyor muyuz? Yesene. Kırmak için başka bir şey. Bir dakika. Aha. Kır.
Allah. Arkadaşlar son bu aldık. Şimdi burayı açalım. Sonra açıyorum. Açtık. Asansör. Arkadaşlar. Neyse. Burada mı? Dışarı. Onun tek tercih arkadaşlar sona geldik. Bundan sonra video kapatma, o yüzden izleyin sonunu. Şimdi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı çok seviyorum. Hoşça kalın. Part ikisinin gelmesini istiyorsanız like atın. Hoşça kalın arkadaşlar. Çünkü video çok uzun oldu. Bay bay. Abone olup like atın.